Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Bu normalde bir gameplay videosu olacaktı. Ranked hakkında demek istediğim bir iki şey var videonun başında. Bu arada önceki videoda abone sayısını Gümüşhane nüfusunun üstüne çıkarabilir miyiz demiştim de orada işte Gümüşhane olarak alındım diyenler falan olmuş. Yani abone sayısı olarak en yakın Gümüşhane olduğu için orayı söyledim. Orayı geçince Artvin nüfusunu geçmeyi deneyeceğiz. Sırayla yani. İstanbul'a kadar gideriz bu şekilde. Şu an şimdi ranked olayına gelirsek de çoğu kişi işte ben Immortal üç bitirdim, plat attı, gümüş bitirdim, demir attı tarzı serzenişlerde bulunmuş. Bu olay çok normal. Çünkü her bölüm bittiğinde böyle bir hard reset atılıyor. Zaten bunun amacı da aslında rankları daha dengeli yap. Bu zaten her sezon yaşanan bir şey değil. Yani böyle her kırk beş günde yaşanan bir şey değil bu. Biliyorsunuz her üç sezon bittiğinde bir yeni bölüm geliyor. Bu her bölümde hard reset geliyor. Normalde sezon sonlarında işte siz dia bitirdiniz diyelim. Max plat üç, plat iki başlatıyordu sizi. Bu çok düşük başlatma olayı da bu bölüm sonlarında oluyor. Her sezon geçtiğinde insanlar rank atladığı için daha yüksek ranklara yığılma oluyor. Yani bir oyuncu kitlesi düşünün, iyice yüksek ranklara yığılma oluyor ki bu mantıklı değil. Sonuçta herkes yüksek rank olamaz. Evermore'da, yani Valorant'ın bu rank kısmında çalışan bir geliştirici diyeyim. Bunun hakkında bir iki tweet atmıştı. Onu da buraya bırakacağım okumak isteyen olursa. Ki zaten siz eğer normalde olduğunuzdan yüksek bir ranktaysanız da takımınıza öyle oyuncular veriyor ve win aldığınızda cidden yüksek puanlar veriyor. Mesela ben bir win aldığımda otuz yedi kırk puan tarzı bir şey vermişti Dia'dayken. Çünkü normalde ben geçen sezon Immortal üç bitirdim fakat şu an beni Dia bir attı. Eğer sizi kazandığınız zaman düşük puan veriyorsa bu M M R'ınız düşük demektir. Bunu düzeltmek için yapmanız gereken de o rankı domine etmeniz lazım ki oyun desin işte bu oyuncu bu ranktan yükseğini hak ediyor demek. Bu rank konusunda daha fazla sorunuz varsa ben cevaplamaya çalışırım en azından bildiğim kadarıyla. Şimdi videonun bahsettiğim gameplay kısmına geçebiliriz.
Of. Of. Of.
Enti lan.
Aa, kamera attı lan yukarıya. Şimdi gördüm. Şey, bariyerler açılmadan gördüm. What? Tepe attı sağ. Loba. Aman lan. Şurada.
Helal çıkıyor.
Aman hala orada. Aa,
Ya ben sola bakayım.
Ben böyle iğrenç bir insan gibi A'da bekleyeceğim. Öyle bekleyeceğim ben. Hiç umurumda bile değil. Aynen burada. Kanka bu Cypher ne ya?
Dink dink. Dink main. kırk iki. Jim.
Need up.
One enemy remaining. Spike down B.
Cypher ne ya? Ne güzel headshotlar atıyor. Ben burada aptal gibi bekliyorum. Tam yolun ortasında.
One twenty Sage.
Hiçbir yere kaçamayacak gibi.
One enemy remaining.
One twenty Sage.
Çok kötü bir duvar attı. Geçti sağa.
Rampada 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 rampada.
One twenty Sage.
Pull in, I'm pulling.
Helal takım.
Ama çok sıkıldım, ulti atayım.
Sezolicious. Sezolicious mu? Eee.
I'm ulting, I'm ulting.
Sola smoke at, ulti at, bir şey at.
Yok, ulti atacağım. I'm ulting. I'm ulting left side. Go push. Pulling the right side.
Two right side.
Lan arkamdaki çıktı.
Three right side. Bir şey yokmuş arkamızda. Half varmış.
Aa bak bak kamerasını yine gör. Ey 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 ey. I'm stunning the ramp. One ramp. Jet ramp. Top side.
Oh, that fucking smoke.
Ne yapıyor kanka bu? Three der.
Aim'e çıkamazlar.
Nereye attı oğlum bu ultiyi?
Aim'e çıkamazlar.
Spike down A.
Aim'e çıkarlar. Aynen kanka, sızdım.
Anan. Two mid.
One enemy remaining.
Sızdım şaş.
thirty five.
Sızdım şaş.
Long.
Bitti mi?
Sinirli. Sinirli.
Wait, wait.
Ananı koyayım, kafama çevirdi.
Sinirli.
Go, go, go. Smoke corner.
Cypher on B. Careful main.
Sinirli.
Okay.
Nah. Uh, thirty H P.
Ben bir tık geç geldim galiba.
Nah. Slightly off.
One enemy remaining.
Main'e kurulu değil mi?
On spike, close. Close to spike.
Yeah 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 my...
Main'de.
Out of pulling them in.
Mom.
Nice.
Shit.
Good shit.
Canıma bak, canıma bak, canıma bak.
Boy.
Çipi.
The fuck is that, bro?
Sinirli. What is this wall ya?
Break that one too. Break that one. Yeah, I can't see shit.
Vent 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 vent.
Down mid.
Bir tane vent var. One vent.
I need a stop.
Yo, ramp'te.
Rafters.
Rampada hala.
Ben tabii her, her bir şey dodge'layayım sürekli. Ne oynuyorsam artık. İki mermim var.
Check corner.
Ya.
C T probably.
Ulti attı main.
Aa. Hadi oradan çıksın. Hadi yiyorsa çık şimdi oradan. <laughs> Duvar da varmış.
What is that, bro?
One enemy remaining.
Hadi çık. Hadi
O da yanında.
Heaven.
şuradan peekle.
Ya çipi.
One tap.
Kanka bilgisayarım kasıyor. Niye kasıyor bilgisayarım?
Gördüm gördüm. Bilmiyorum.
Ah, lan.
G G's.
Nice.
Okay. beş geldi.
Kaç geldi? altı geldi.
yedi geldi.
Çok iyi, çok iyi. doksan dokuz puan.
Right back.
One twenty Sage.